Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Arkadaşlar bugün Arya ile birlikte yüzümüzdeki...
Organları öğreniyoruz ama İngilizce.
Evet anneciğim, aferin sana. Bugün yüzümüzdeki organların İngilizcelerini öğreneceğiz.
Ama size bir hatırlatma yapalım.
Evet, neymiş o hatırlatma Arya'cığım?
Bize abone olmayı unutmayın.
Evet, başlamadan önce hemen bize abone olun.
Başlamadan önce hemen bize abone olun.
Hadi bakalım başlayalım o zaman.
Tamam.
Şimdi ilk baş. Başımızdan başlayalım. Baş, head.
Head.
Aferin sana. Baş, head demek.
Head demek.
Evet. Ondan sonra başımızın üstünde saçlarımız var. Saç, hair.
Head. Hair. Ben hiç head dedim.
Evet, bak. Evet, yanlışlıkla söyledim. Saç, hair.
Hair.
Evet. Ondan sonra biraz aşağıya iniyoruz. Kaşlarımız var. Kaş ne demek?
Bilmiyorum.
Eyebrow.
Eyebrow.
Evet. Ondan sonra gözlerimiz var.
Eye.
Göz, eye.
Eye.
Evet.
Ayna gibi diyoruz.
<laughs> Peki gözümüzde bir şey daha var. Ne var ya? Kirpik.
Kirpik.
Kirpik, eyelash.
Eyelash.
Evet, aferin.
Sanki flash diyoruz.
Evet, flash diyormuş gibi oluyor.
Evet.
Peki burnumuz? Burnunu göster bakayım bana. <laughs> Burun, nose.
<laughs> No.
Evet, nose. Peki biraz daha aşağı iniyoruz. Dudaklarımız var değil mi? Dudak, lip.
Lip.
Evet. Bir de ağız, ağız, ağız.
Bilmiyorum.
Mouth.
Mouth.
Evet Arya, aferin sana. Bir de dişlerimiz var. Diş, tooth.
Tooth. Sanki yemek gibi diyoruz.
Aferin. Evet. <laughs> Diş, tooth. Bir de burada kulak, kulak. <laughs> Kulak, ear demek.
Ear.
Evet, aferin sana. Bir de bir şey daha vardı ağzımızda.
Evet.
Dil. Dil, tongue.
Tongue.
Evet, tongue. En sonda yüz. Yüz, face.
Face.
Aferin sana. Şimdi tek tek öğrendiklerimizin üstünden geçelim, tamam mı? Kaş, eyebrow.
Eyebrow.
Evet. Kirpik, eyelash.
Eyelash.
Evet. Göz, eye.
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 Evet.
<laughs>
Dudak, lip.
Lip.
Evet. Diş, tooth.
Tooth.
Ağız, mouth.
Mouth.
Kulak, ear.
Ear.
Saç, hair.
Hair.
Baş,
Bilmiyorum.
Head.
Head.
<laughs> Unuttun. Yüz, face.
Face.
Dil, tongue.
Tongue.
Evet Arya'cığım, aferin sana. Kendini şöyle güzel bir alkışla bakalım. Alkışlar, alkışlar.
Alkışlar, alkışlar,
Alkışlar, alkışlar, alkışlar, alkışlar.
Evet arkadaşlar.
Bu videomuzun da sonuna geldik. Evet, bu videomuzda ne öğrendik Arya?
Yüzlerimizin organlarını.
Evet, yüzümüzdeki organların İngilizcelerini öğrendik.
İngilizcelerini öğrendik.
Evet Arya'cığım, aferin sana. Alkış, alkış. Hadi.
Evet arkadaşlar, bir sonraki videomuzda görüşürüz.
Kendinize iyi bakın.
Hoşçakalın.
Bye bye.
Kendinize iyi bakın.